Sacco ve Vanzetti'nin evet, evet şu an kulis odasındayız. Evet, evet. Nasıl efendim?
İyi, sizler nasılsınız?
Kaçıncı oyunumuz? Heyecan var mı?
Beşinci oyunumuz mu? Altıncı mı oldu ya?
A, yedi diye biliyorum ya.
Yedi oldu mu?
Hı hı.
Çok olmuş.
Heyecan, nasıl heyecan var mı?
Çok heyecan yani artık hafif de olsa var tabii ki.
Sahne çıkınca heyecan var mı? Herkesi tiyatroya bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz, herkesi
Evet, bekliyoruz.
Hı hı. Bu oyun muhteşem oyun, siyasi bir oyun, doğru mu?
bekliyoruz. Buyurun gelin.
Evet, politik bir oyun.
Evet. Politik bir oyun.
Politik bir dram.
Hemen geçiyoruz. Evet burada. Evet. Evet işte bu kulis odasında ne yapacağız alıyoruz efendim. Evet, heyecan var mı?
Merhaba. Ya heyecan tabii olur. İnsan sevdiğine kavuşunca heyecan olmaz mı?
Evet.
Olur elbet.
Süpersiniz. Evet, bundan sonra oyunun bir yerde var, başka bir yerde var mı?
Yani e, bakalım, yani sürpriz diyelim.
Olacak diyoruz. Evet, hemen geçiyoruz. Hocam, Zafer hocam, süpersiniz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Evet, oyunun ismi neydi hocam?
Sacco Vanzetti oyunu.
Sacco Vanzetti mükemmel siyasi bir oyun.
Evet, bin dokuz yüz yirmili yılların Amerika'sını anlatan güzel bir.
Evet. Heyecan var mı hocam her sahne çıkışında?
E var tabii ki. O olmadan olmuyor.
Sen çünkü e, feci bir şekilde çünkü yere yatıyor. Acayip ben seyrettim, tüyo vermiyorum. <laughs> Hocam selamlar. Tabii siz iki kişi mahkumsunuz.
Evet, mahkumuz.
Evet, idam edildiniz mi en sonunda?
Sonunu söylemeyelim.
Söylemeyelim.
<laughs> Arkadaşlar gelip izleyebilirler.
Ne söylemek istersiniz hocam? Buyurun.
Ee, yani daha güçlü bir dünya için, daha adil bir dünya için e, bu yaşanan hadiseyi biz canlandırıyoruz. Dileriz ki e, savaşın bittiği, savaşların olmadığı, çocukların ölmediği, kadınların ölmediği bir daha adil bir dünyaya kavuşuruz.
Bugünlerde çünkü biliyorsunuz e, bir savaş var. Biz de orada kınıyoruz çünkü insanlar ölmesin diyoruz.
Kesinlikle.
Değil mi hocam? Kesinlikle. Evet. Hemen geçiyoruz. Evet hocam. Ne söylemek istersiniz?
Ee, herhalde yedinci temsil yapıyoruz değil mi?
Tabii hemen hemen.
E, yedinci oyunu oynuyoruz ve kapalı gişe oynuyoruz. E, bütün oyunlarımızda e, Ayvalık seyircisini ve civar Körfez seyircisini e, görmek isteriz. Onlarla kucaklaşmak isteriz. Sacco ile Vanzetti bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde idam edilmiş iki İtalyan anarşistin hikayesi. yüz sene olacak neredeyse e, ve biz e, böyle haksızlığa e, uğramış ve e, günün sonunda dünyayı güzelleştirmek adına, dünyayı yeşillendirmek adına e, emek harcamış insanların e, hikayesini dillendirdiğimiz için onurluyuz, gururluyuz. E, evet, bugün savaş var. E, sadece Ukrayna'da değil, e, Orta Doğu'da yıllardan beri devam etmekte olan bir savaş var. Dünyanın her yerinde savaşa hayır diyoruz.
Diyoruz, kınıyoruz.
Barış hemen şimdi diyoruz, evet.
Harikasınız. İyi akşamlar diyoruz. Görüşmek üzere. Evet. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Evet. Ayvalık Sanat Fabrikası'ndan evet çok güzel bir oyun var. Buradan da son veriyoruz. Hemen başka geçiyoruz.
Durayım mı?
Evet, şu an neredeyiz? Şu an Sanat Fabrikası'ndayız. Evet, çok güzel bir oyun var. Evet, Sacco ve Vanzetti'nin oyunu var arkadaşlar. Sanat Fabrikası'nda görüyorsunuz. Evet, herkes destek veriyor. Gerçekten böyle. Tabii oyunun çıkışında yorumları alacağım böyle. Hemen de yavaş yavaş gelirsen böyle kamera arkadaşım. Hemen böyle şey e, kimi tarif ediyorum. Evet. Çok güzel bir evet.
Arzu Ebru hesabı var, onlar ayrı.
Evet. Yüz yogacısı Arzu Ebru.
Yarın ben, evet.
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 E, gerisi hikaye.
Gerisi hikaye.
Hocamın kitabını alıyorsunuz. Evet.
Şöyle.
Buyurun. Ne söylemek istersiniz?
Ee, kitap sever biri olarak herkese okumayı tavsiye ediyorum.
Hı?
Ve e, online sitelerde çevirerek kitap okunmuyor ne yazık ki. Ama günümüzde bir kitabı çevirerek okumak, o sayfaların kokusunu almak ve e, kitabı yazan yazara saygı olarak, emeğe saygı adına herkesi kitabı okumaya tavsiye ediyorum ve davetiye ediyorum.
Evet, yüzyılımız Arzu Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Sevgiler.
Evet, çok Erkan Coşkun, çok mersi efendim.
Hı, ben teşekkür ederim.
Erkan, Erkan Hocam, evet her zamanki gibi e, kitaplar çok az kalmış.
Evet Turhan Beyciğim, çok teşekkür ederim.
Hemen şöyle bir bakar mıyız arkadaşlar?
Evet, sağ olsun ilgilenen e, dostlar, arkadaşlar.
Evet.
E,
Hocam nasıl buldun? Yani Ayvalık'ta kitap satışınızı veya ilgilenen kişileri nasıl buldunuz? Biraz
e, benim için e, sayı çok önemli değil. E, okuyup da yorum yapan ve beğenen insanların sayısı çok önemli. Sizler gibi, dostlar gibi. Çünkü biz burada e, gerçekten bundan bir şeyler alabilen, eleştirebilen, doğru okuyan insanları arıyoruz ve zaten çevremizde bu tür insanlarla dolu. Çok mutluyum. Özellikle sizlerin desteğiyle. Ee, burası bizim evimiz. Burada e, uygun olduğumuz her zaman beraber olacağız.
İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah insanlara, e, arkadaşlarımıza bu kitabı okutmaya çalışacağız.
Yeni gençlere de kitap okumayı tavsiye edeceğiz. Çünkü bir siyasi bir kitap, siyasi kitap hocam.
Evet, kesinlikle. Evet, özellikle.
İçinde çok enteresan şeyler var. Hemen e, İrem Hanım'ı buradayız. İrem Hocam e, çok güzel bir kitap var biliyorsunuz. E, gerisi hikaye ama evet, hem de imzanızı alayım hem de
Alacağım. Merhaba. Merhabalar da bu arada.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
çok önemli bir kitap. E, içeriği bir siyasi bir kitap. E, içinde çok gerçekler var değil mi hocam?
Hı hı.
Hı hı.
Evet efendim, yani altmış yıllık bir hikaye var, bir kurgu içerisinde
Evet.
Kurgu içerisinde.
dönüyor.
Evet.
Yani Türkiye ve dünyadaki olayları benim bakış açımla izleyen ama kurgu olduğu için de keyif veren akıcı bir e, kitap hazırladım.
Hı hı. Tamam.
E, keyifle okumanızı
Okumak isterim. O zaman e, benim adıma bir imzalar mısınız?
tabii ki
Evet.
Lütfen.
memnuniyetle.
Teşekkür ediyorum.
Mimarımız İrem Hanım'la birlikte evet imzasını alıyor. Evet Erkan.
İrem Erkan.
Evet Erkan Coşkun'un kitabını evet arkadaşlar almayanlar alsın diyoruz. Evet çok güzel gerçekten bir kitap bizim için çok önemli. Siyasi yani çok eski e, çok hocam çok, çok enteresan şeyler var değil mi hocam?
İnanılmaz.
Evet.
on bir Eylül var, on beş Temmuz var. Ee, içinde her şey var.
Aa süpersiniz.
altmış yıllık her şey var.
Hemen böyle.
Yani o zaman geçmişe bir ışık tutuyorsunuz.
Evet, evet.
Bilmeyenler veya bilmek isteyenler için.
Haddim olmayarak ama evet. Evet, kendi bakış açımdan.
Evet buradan da böyle hemen yavaş yavaş geçiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İşte bu. Evet Sacco ve Vanzetti'nin evet gelenler gidenler var. İçerisi merhaba. Çıktım tıktım dolu. Sacco ve Vanzetti'yi evet seyretmeye geldiniz.
Evet, çok güzel.
Evet o zaman çıkışta yorumunuzu alacağız.
Aynen. Tamam.
Çıkışta yorumunuzu alacağız efendim. Sacco ve Vanzetti e, siyasi bir oyun.
Evet.
Evet buradan da bütün Ayvalık halkına çok teşekkür ediyoruz. Evet harika.
Teşekkürler. Biz de teşekkür ediyoruz.
Güzel bir oyun. Evet ben de mutlu oldum. Yani tıktım tıktım dolu. Evet Sanat Fabrikası. Evet hocam nasıl bu? Güzel değil mi? Evet tüm herkesi bekliyoruz.
Güzel, güzel. Oğlum inşallah. Oğlum zaten Fatih Hoca'nın yönetmenin öğrencisi.
Vay bugün konuştum.
Dün akşam da konuş, dün akşam.
Evet, dün akşam konuşmuştuk.
Bu süper. Geleceğin oyuncusu.
İnşallah.
Harikasınız. Seni tebrik ediyorum kardeşim. Evet işte bu. Gençlik burada arkadaşlar. Hemen burada yayın yaparsak ve Sacco ve Vanzetti'nin oyunu izlemeye gelen gençlik. Ben de çok mutlu oldum. Şöyle kameraman arkadaşım şöyle bir yayın yaparsak. Evet gerçekten böyle tabii gençlik. Hemen şöyle alalım. Evet. E, tiyatro İstanbul kapılarını açtı.
Evet, biz de Ayvalık'ta çünkü destek verelim değil mi?
Evet, destek verelim kesinlikle.
Evet, geldiniz.
Geldik.
Oyunun sonunda yorumunuzu alacağım.
Evet. İnşallah. <laughs> Aynen verelim.
Bakalım nelerdir?
Evet. İzleyelim önce. Önce izleyelim.
Ağır izleyelim. Evet, buradan da evet. Hemen geçiyoruz böyle. İşte bu arkadaşlar Sacco ve Vanzetti'yi izleyen evet, Sercan Boğaçacı ve üniversite öğrencileri var. Evet Nilay, hoş geldin diyorum. Evet, güzel bir oyun. Gerçekten siyasi bir oyun.
Evet.
Evet, izlemeye geldiniz.
Evet.
Çıkışta o zaman yorumunuzu alalım böyle.
Tamam, alırsın.
Evet, Sercan Boğaçacı var. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Tiyatro tabii ki yani gençler için çok önemli.
Evet.
Ben her zaman diyorum İstanbul kapılarını açtı. Biz de Ayvalık'ta Sanat Fabrikası'nda kapılarımızı açtık. Sanat Fabrikası diyoruz. Muhteşem bir oyun var. Sacco ve Vanzetti siyasi bir oyun.
Merakla bekliyoruz.
Meraklı biliyorsunuz ama çıkışta
Yorumlarımızı yapacağız.
Yorumlarımızı yapacağız.
yapacağız. Evet Sercan Bey.
Ben de Metin'i çok duydum, merak ettim. Şimdi izlemeye geldim. Daha önce çekmeye gelmiştik, şimdi izlemeye geldim.
Evet, kameraman arkadaşım hemen geliyoruz böyle. Evet, heyecanla işte bu çıkışta yorumları da alacağız. Bakalım böyle. Evet, neler olacak, neler bitecek. Şu an evet hemen kalabalığı alırsak içerisine böyle. Evet. Evet. Tarih hocamız, tarihçimiz burada. Sacco ve Vanzetti izlemeye geldiniz. Çıkışta yorumunuzu alacağım.
Tamam.
Evet, e, merak ediyorsunuz.
Çıkışta. Evet, tabii ki çok merak ettim.
E, siz, siz tarih neyi bitirmişsiniz hocam?
Arkadaşımla beraber. Sanat tarihini bitirmiştim.
Sanat tarihi bitirmişsiniz değil mi? Evet, yakında da yayın yapacaksınız.
Evet, evet. Evet, öyle bir çalışmamız var.
Doğru. Öyle bir çalışma var. YouTube'da herkes Ayvalık'ın tarihini yakında izleyecek. Buradan da evet Buse Boğaçacı.
Buse İrem Boğaçacı, evet.
Buse İrem Boğaçacı. İrem'i de koydu.
Evet.
Buse İrem. <laughs> Hocam bir kitap alacaksınız, hemen tanıştırayım. Evet hanımefendi.
Ben tavsiyesi üzerine arkadaşımın beraber geldim. Onun yorumlarını merak ediyorum ben de.
Evet, o zaman hemen içeri geçiyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bir genel bir görüntü alabilir miyiz şöyle? İşte bu arkadaşlar. Sacco ve Vanzetti. Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Evet, hemen hemen yavaş yavaş böyle boş yer yok. Buradan da hemen saygılarımı sunacağım diyorum. Evet, herkese sevgiler saygılar diyorum. Görüşmek üzere diyoruz. Biraz sonra görüşürüz efendim.